Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz.
Ne yapıyorsunuz, ne var ne yok?
Ne
Bugün challenge videomuzun part ikisi.
Bakıldı mı? Niye?
Bu sefer taş kağıt makası aldık.
Üç ay sonrasına kadar üç ay sonrasında da Haziran'da.
Evet, kurallar taş kağıt makas yapacağız.
Yani hem üç ay şeyleri de farklı.
Yenilirsek kırmızı, kazanırsak sarı ya da turuncuyu alacağız.
Neydi adı? Anlayışları da farklı. Ya farklı bir dünyada yaşıyorlar yani.
Tabii ki oldu.
Hazır mıyız? Hazırız.
Aradım.
Gel.
Aradın mı? Ne dedi?
Taş, kağıt, makas.
Ya bir baktım orada tanıdım yok. Yine şey yaparız falan
Çık çık çık.
Ya
deyince
Ben kazandım.
babaannem kızı da şey yapmışlar, yirmi dokuz Mart'a vermişler.
Ben
Onun gibi detay değil.
alıyorum. Sen al.
Ben de.
Ya detaylı dedim alıyorlar ultrason bekliyor, bırakmıyorlar.
Ben de kırmızı almam gereken
Üçlü üçlü.
Başka yapılan bir şey yok.
ben de böyle.
Ben baskı yapayım onu.
Evet.
Evet.
çalışıyoruz. Orası
Tamam,
Evet.
iş dönmüyor anasını satayım.
Evet.
yiyoruz.
Evet.
Bana şeftali aromalı çıktı.
Diğer tarafa da şey yapalım mı?
Bana da acı biber.
Ee, Feyzullah diğer taraftan bakacak.
Ketçap değil mi o?
Yani o erken olur değil mi?
Acı ketçap çıktı.
Ayarlayabilirse ne ala, ayarlayamazsa burada çektiririz yapar.
Tamam, şimdi yine.
Ne yapıyorlar çocuklar?
Allah, acı biber.
Video çekeceklerdi.
Bana çıkmadı.
Çekiyorlar.
Bizimkiler de yapıyor.
Hazır mıyız?
Bizimki acıyla yapıyorlar.
Hadi gel.
Bizimkiler de
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Canım ya.
Şimdi Haner'den sarı, ben kırmızı.
Video mu çekiyorlar?
Nereye yetişiyorsunuz oğlum? Tabii.
Gideceğim gideceğim.
Bu çeviriyor bana çekiyor.
Ketçap aromalı.
Ne ya, yemek ya.
Sen herif yapar mısın oğlum?
Limon aromalı.
Yapıyor da bazen de protesto ediyor, yapmıyor ya.
Limon mu? Hmm.
Protest yapıyor. Şey yok.
Ya senin herifinle konuştum bugün, herif böyle hayattan bezmiş gibiydi ya.
Şaka şaka. Elma çıktı bana.
Ha, bana da ketçap
Ya adamı mahvettiler ya.
Şaka şaka.
aromalı.
Ne ya?
Bana
Bir daha gidiyor
Ha.
hiçbir şey çıkmadı.
dedim ya.
<laughs> O aslında aroması var, sen hissetmiyorsun.
Adam ne zaman işte bir gün önce mesela sabah çıkıyor, yarın akşam bir daha gidiyor.
Hazır mıyız? Yine yapıyoruz. Taş, kağıt, makas.
Ona çok canı sıkılıyor ya.
Taş, kağıt, makas. <laughs> Yanlışlıkla bunu yaptım.
Niye Karılar uyurken yakalanmış, yatak çarşaf yorgan sermişler bir de bildiğin.
Şunu yapacaktım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Yani öyle şey de yapamamışlar.
Çık çık çık.
Biz anasını satayım şu
Ben sarı.
Hayır
misli bugün.
Ben de kırmızı.
mesela ben burada kırılır yatarım hemen toparlanırım. Onlar yastık, yatak,
Ben şöyle bir tane kırmızı.
Ben yedim bile.
çarşaf her şey tam teşekküllü yani.
Ey maşallah.
Yok bir de burada az
Karpuz aromalı
Ben de
yatmışlığımız yok da.
çıktı.
yattım burada. Niye karı beklediğim zaman ben çıktım burada yattım.
Var be.
Ama o zaman üçlü kanepemiz vardı bizim.
Üçlü vardı he ya. Ben gene bunu birleştir yatarım.
Ne oldu?
Yo yo ben, ben bile yatıyorum la.
Şişt, gidip çalak lan onu.
He.
Ben bile
Ne oldu?
Ketçap çıktı.
yatıyorum kanepe
Ketçap.
Çalak mı diyorum ben?
Neyle, acılı mı?
sehpayı çekiyorum.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Yok.
Bak sehpayı
Tamam.
Normal ketçap.
ortaya koyuyorum.
Yine.
Şunu şu ortaya şunu
Taş.
Taş, kağıt, makas.
koyuyorum. Bir de şunu birleştiriyorum. Al sana yatak.
Taş, kağıt, makas.
Ben öyle çok yatmışlığım vardı benim.
Çık çık. Yine sarı.
Oğlum nasıl kocasınız lan siz?
E öyle. Valla öyle ben fosur fosur uykumu biliyorum.
Ben şöyle bir tane.
Soru işareti var.
Bende de soru işareti var.
Senin keyfin nasıl?
Sen sağırsın onun cüsseli.
Yok yine yok ya. Ben de sığıyorum vallahi sığıyorum. Ha oraya sadece
Aa, ben sana diyeyim, bunu bunu çevir birleştir.
Diyor onu benim bacaklar uzun
Ya
Bu çene niye sarı?
ya, olmuyor.
Kavun.
hele gece için geçsin uykusuzluktan var ya, bura sana bildiğin yatak oluyor.
Ramazan, Ramazan.
Dakika hala
Aa,
Ramazan'da değil mi?
ne
Aynen.
Ramazan'da şuradan şöyle yaptım mı, şuraya attım mı tamam işte bitti.
oldu? Tanıyamadı.
Yine ketçap çıktı.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Ramazan'da yaklaştım.
Domatesli olmasın o.
İnşallah bu sene de aynı şeyi yaparlar.
Domates çıktı bana.
Bir erkek mi?
Geçen yıl sen şeydeydin ya.
İki tane sarı, dört tane kırmızı ka- kaldı.
Burada kurulamaz mısın mi?
Hazır mıyız? Hazırız. Dur, dört mü?
Bize o, o numaraydı.
Evet, dört tane.
Geçen yıl oradaydım.
Aa.
Ondan önce ya geçen yıl bunlar normalde çalıştılar.
Arkadaşlar bir tane eciş bücüş buldum.
Bizim yani önceki çalışan bir artı bir bitti ya.
Bakayım.
Bak.
Yarın gün bir artı bir çalışıyor.
Yaparlar yine. Gerçi çok
Tamam.
Hadi gel.
da sıkıntı değil belki yap.
Taş,
Taş,
Biraz ilginç
kağıt,
kağıt, makas.
ya.
makas.
Niye?
Yes. Şunu alacağım.
Yani böyle bizden yardım gibi geliyor bana.
Ben de bunu gösterelim.
Niye ki?
Ne bileyim yapmıyor bir şey bizim için.
Tıp tıp.
Ay şunu salep sandım ya.
Kardeşiminki eciş bücüş.
Niye?
Dı dı dı.
Yapma ya. Var mı sende salep? Getir de içelim.
Yok işte. Yok. Ben gidiyorum.
Git.
Hatun ne yapıyor? O kısa saçlı hatun neredeydi o?
Kim o?
Kim o? Unutmuş ama.
Armut.
Rezan'ı mı diyorsun?
Senin kanka mı?
Ha Rezan iyi iyi. Vallahi buradan mutlu Rezan.
O kim? O kim? Ben tanımıyorum.
Unuttum ya ne bileyim. Karı çok.
Ne aramalı?
Sen? Sen de gidecek mi yoksa?
Nereye?
Ne bileyim o gitti ya unuttu.
Bilmiyorum gönderirlerse gideriz ne yapalım.
Ne bileyim öyle bir bıkkın duruyorsun.
Ee, hiçbir şey.
He ya çok yorgunum böyle değerlerim düştü yine herhalde.
Gerçekten.
Biber değil, değil mi?
Rezan harbiden çok mutlu değil mi?
Güzel değil.
Vallahi çok mutlu.
Ben birkaç defa gördüm burada da hiç
Domates.
Hayır.
yüzümüze bile bakmıyor.
Gayet iyi.
Ketçap.
Gayet iyi kadın.
Hiçbir şey değil.
Karpuz olmasın?
Buradan iyi buluyor yani.
Hayır, hiçbir şey değil.
Bir de çocuğa rapor mapor aldı ya beşe kadar, beşten sonra evde, hafta sonu evde.
Hadi gel. Aa dur, taş kağıt makas.
Dur, taş,
Görev yok, ek görev yok.
Kağıt
kağıt,
Neredeydi o?
Şey var mı?
makas.
makas.
Sümer'de.
Ya.
Şeyi alamıyor sadece, terörü alamıyor.
Bütün sarılar bana çıktı.
Ha, terör alamaz.
Son sarıyı da ben yiyorum.
Aha. O sabah üniversiteye gittim pazar günü, sınav vardı.
Aa, bu da bozukmuş biraz.
Yedi on vardı yola düştüm ben ya.
Bakın.
Lanet olsun parasına da şeyine de. Sınavına da görevine de.
Verdikleri para mazot paran olmuş.
yüz otuz lira.
Uy.
Evet, mazot parandan çok olmuş.
Yani olur.
Mazot parasıyla akşam yemeği.
Bana sade aroma çıktı.
Ya işte. Havaya gidiyoruz. <laughs>
Sadece değil.
Pek bir işe yaramamış yani.
Hiçbir şey yok tadı. Ne ne ne
Ne yapalım?
Ama şeye dikkat ediyorsun.
ne hafif acı geliyor. Biber ya da acı
O kan değerlerin falan
Düştü
ketçap yani kesin.
düşmüşse tamam işte bana da
düştü yine altı ay oldu ya.
Normal
verdiler, ben de
Gözüm gözüm çekmiyor versen gene anam diyor.
ketçap geldi.
o da dört kilo falan verdi.
Evet arkadaşlar, son iki
Gözüm
Belki
tane kaldı.
toprak çekti birader.
Şimdi bak, bir bu, bir
Gibi şişiyorsun.
ben ilk şey Eylül'de mi gitmişim en son?
bu. Kazanan bu, yenilen bu. Bak, kazanan ketçap aromalının üstüne, yenilen şeftali aromalı üstüne.
Eylül'de gitmişim. B on iki D falan almışım işte bitti. Şimdi bir gitmem lazım.
Kağıt.
Taş, taş, kağıt, makas.
Ben hissediyorum ama düştüğünü.
Makas.
Değerlerin diyor zaten.
Hep uykum odada.
Yes be.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Niu niu niu, son bir tane kaldı.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak, görüşürüz.
Bakın nasıl erişiyor, bitişiyor.
Bana de bu çıktı.
Hadi yiyelim.
Abla benimki TikTok gibi.
<laughs> Bakın.
Ha?
Bak şöyle ters çevirdiğimde.
Üç, iki, bir.
Boyu posu bizi belki o bizi nasıl yedi?
Ketçap. Normal ketçap çıktı.
Hı.
Bacılarım, çocuğum.
Dur yüzünü
Hacı abla hoş geldin.
Ne yapıyorsun bacım?
gösterelim.
İyi sen ne yapıyorsun? Ne
Eyvallah.
Ne oldu?
ettiniz?
Evet, gittik hastaneye geldik. Geri zekalı ne?
Ulan.
Acı arama çıktı kesin.
Korona bir tek bize var ha.
Allah Allah.
Vallahi.
La kimin umurunda Allah'ını seversen?
Millet bir böyle gömüyor.
Niye?
Söylesene. Bir dakika.
Yine bugün ne? Çarşamba mı? Ulan biraz şimdi bugün yine şey çekiyor.
Çarşamba ben saat iki,
Ben de market
Kalabalık mıydı?
iki yirmi geç oradaydım.
çıktı.
Hı.
Düşün o saatte.
İyi kalabalık mı?
O zaman ne diyoruz?
Abi
Görüşürüz.
Ya öyle öyle. Öyle iyi
kimse
Görüşürüz.
valla. Uyumaya çoktan doymuş da millet on sene.